Değerli izleyenler, Türkiye'nin Azerbaycan'a olan sevkiyatı veya yapılacak olan, yapılmış olan, biliyorsunuz bu sevkiyatlar titizlikle ve gizlilikle yapılır. Türkiye'nin Karabağ'daki bu zaferde önemli bir payı var ve bu payı korumak ve yenilgiye uğrattığı Rusya ve Ermeni ittifakına karşı o bölgede teknolojik üstünlüğüyle raks yapmak istiyor. Türkiye, Şuşa ve eksenindeki bölgelerde oluşacak gerginlikleri bildiği için bu kuvvetler şu anda onun için yollanıyor. Azerbaycan'ın sigortası diyebileceğimiz bu güzel habere başlarken hepinizden kanalıma abone olmanızı ve videoma beğeni atıp arkadaşlarınıza paylaşmanızı istiyorum. Sesimiz tüm Türk dünyasına duyulsun. Dün haberler geldi Şuşa'dan çekilme yönünde. Tabii ki ihtiyatla karşıladık. Çünkü böyle bir durumu Aliyev de kabul etmez, hiç kimse kabul etmezdi. Rusya bir oldu bitti mi yaptı veya bir baskı mı yaptı, tehdit mi geldi? Tabii ki bu durumla alakalı Sayın Cumhurbaşkanımızdan bir açıklama gelmedi. Çünkü devamlı Sayın Aliyev'le görüşmekte ve en büyük desteği vermekte kendisi. Putin'in güzelleme açıklamaları Türkiye'yi yumuşatmak için. Türkiye'nin özellikle Azerbaycan'a yoğun sevkiyata başlaması ve teknolojik üstünlüğünü konuşturacak olması Rusları paniğe sevk ediyor. Özellikle propaganda yapıyorlar, sınıyorlar bizleri. Ruslar Şuşa'dan işte Azerbaycan çekiliyor, askeri çekiliyor açıklamalar olurken ben de bu görüntüleri şu anda ekranda size veriyorum. Kahraman askerlerimiz gözlerini Ruslardan bir an bile ayırmıyorlar. Evet, şu anda kahramanlarımız, evet buradalar ve şu anda değerli izleyenlerim, evet hemen size kahramanlarımızı, evet şu anda kahramanlarımızdan hiç bakın gözünü bile ayırmıyor. Gözünü bile ayırmıyor çünkü güven olmaz. Rus'a güven olur mu? Evet, bakın görüyorsunuz. Askerimiz nöbette. Kahraman bunlar. Evet, askerimiz yine nöbette. Rus askeri sağa sola gidiyor. Ama benim askerim, Türk askerim, canım askerim gözünü ayırmıyor. Evet, yiğitlerimiz, yiğitlerimiz. Rus askeri bu sefer sağa bakıyor, sola bakıyor. Ama bizim askerimiz gözünü ondan ayırmıyor. Bambaşka bir duygu bu. Bambaşka bir sevgi bu. Hay aslanlarımız hay. Hay aslanlarımız hay. Putin Şuşa alınınca şaşırmıştı. Çünkü Şuşa çok özel bir operasyonla, tankla ve topla değil, Şuşa'da bizi 20 gün, 25 gün, 30 gün duracağımızı zannediyordu. Şuşa bir anda düşüverince Kremlin'de kıyamet koptu. Lavrov kıyamet çıkardı ve bunun akabinde de Putin çıldırdı ve kurmaylarını toplayarak hızlı bir şekilde zaten bir helikopter kazası tertiplediler.
Bunlar biliniyor ama dün Şoygu'nun askeri üniformayla Bakü'ye ziyareti gerçek niyetin açığa vurulması aslında. Ama belirtmek istediğim bir husus daha var. Şoygu'nun özellikle çok büyük bir planla geldik açıklaması da bizlere biraz ders olmalı değil mi? Evet, büyük bir planla geldim dedi Şoygu. Bu planın adı da Dağlık Karabağ Cumhuriyeti'ydi. Sayın Aliyev'le görüşürken suratındaki ifadelere bakarsanız. 1. Samimiyetsizlik. 2. Kin ve öfke. 3. Ne diyeceğini bilemezlik. 4. Mahcubiyet. Evet, neden? Çünkü Türkiye kazandı. Kendisinin safındaki kaybetti. Ve işgal edilen topraklar şu anda Hankendi, Hocavent ve benzeri bölgeler. Bu bölgeler işgal altında. Ama Sayın Aliyev'in bu konuda mevkidaşlarıyla olan görüşmelerde özellikle tabii ki bu bakanları kabulü diyelim, mevkidaş demeyelim, bakanları kabulünde inanın hepsine zaferimizi yansıttı. Ve bu zaferi onlara bir nevi yansıttı. Lavrov'un acı ifadesine bakar mısınız değerli izleyenlerim? Evet Şoygu, dün üniformayla geldin. Bu üniformayla geldiğinde bir plan vardı cebinde. Fransa'nın kafasındaki plan aslında. Diaspora var biliyorsunuz Fransa'da. Fransa bağımsızlık tanıması yapacakmış. Biz de diyoruz ki Macron'a, tanıyabildiğin kadar tanı. Seni kim takar Macron? Sen ülke içindeki sarı yeleklilerle bir baş et. Evet, Putin'in kafasındaki plan şu. Şuşa'nın stratejik öneminden dolayı bir oldu bitti hedefliyor. Evet, zaten sınırdaki gerginlikten bu belli. Ama Türk askerinin özellikle Şuşa ve eksenindeki bu güzel toprakları korumak ve oluşulabilecek gerginliklerde kahraman Azerbaycanlı askerlerimizin yanında olmak için şu anda zaten ya yoldalar ya da yola çıktılar. Yani bu işler biraz böyle yürür. Ve başlığımızı da attık. İşte bu asker niçin gidiyor biliyor musunuz? Buradaki kahramanlarımıza bir yanlış yapılmasın diye. Bizim askerimiz niçin gidiyor? İşte Şuşa'da mescidin hemen karşısına ağaç dikmekle yarışan çevre dostu, insanlık canlı dostu kahraman, merhamet timsali Azerbaycan ordusunun kahramanları ağaç dikerken evet onlara bir yanlış yapılmasın istiyor. Evet, bu kahramanlarımız bayrakları asarken onlara bir yanlış yapılmasın istiyor. Bunun için orada olacak Türk askeri. Güzel haberlerimiz de var. Şuşa'da fırınlar açıldı, askeri fırınlar açıldı ve askerlerimize ve oradaki vatandaşlara şu anda kumanya ekmek dağıtımı başladı. Şimdi gelelim konumuza. Rusya'nın aslındaki ilk amaç Şuşa ekseninde bir kontrol sağlamak, bağımsız bir tampon bölge havasıyla Rus askerini oraya sokmak ve tüm Karabağ'ı Azerbaycan'dan gelecek ve her türlü Ermenistan'dan gelecek her şeye karşı orada bir Rus damgası vurmak. Bunlar biliniyor.
Yani Şuşa'nın moralsiz, Şoygu'nun moralsiz olduğunu zaten izleyicilerim fark edeceklerdir. Üniformayla gelmesi ve mesaj içeren duruş sergilemesi Türkiye'nin de dikkatini çekmiştir. Benim Sayın Başkumandan Aliyev'den ricam var. Artık Şoygu gelecekse ya Şoygu'yu yardımcısıyla görüştürsün, kendisi görüşmesin ya da askeri üniformayı giysin, boyu da var zaten, botları da giysin. Sayın Aliyev Başkumandanımız o uzun boyuyla ve gücüyle Şoygu'yu askeri üniformalarla karşılasın. Yani bu harekete karşılık artık bundan sonra bu olacaktır. Şoygu takım elbiseli olsun ama Sayın Aliyev Başkumandanımız askeri kamuflajlı olsun. Bunun evet, ya da Şoygu'yla artık muhatap olmasın, yardımcılarıyla görüştürsün. Çünkü kendisi bir başkumandan, bir cumhurbaşkanı. Macron'un evet önümüzdeki hafta meclisteki görüşmeler ve Karabağ tanıma konusundaki teklifini hatırlatayım. Ama kendi havasında kendi dövünecek. Hiçbir faydası yok kendilerine yaptıklarının. Çünkü Macron dış politikada dünyadaki en büyük iflas eden kişilerden birisi. Azerbaycan'dan güzel haberler de geliyor. Vatandaşlar, Türk vatandaşlarımız, Türk askeri kal, Rus askeri git diye pankart açmaya başladılar. Yayınlarımız ses getiriyor. Kamuoyunda güzel şeyler konuşuluyor. İnanın bu güzel yayınlar, bu güzel bilinçlenme Karabağ'da, Azerbaycan'da artık çok farklı bir dönemin başlangıcı oluyor. Yani Türkiye ve Azerbaycan'ın müttefikliği artık Rusya'nın da kabulünde. Rusya bunu içine sindirdi. Şimdi sahada sıra. Evet, sahada aslanlar da geliyor. Aslanlar bambaşka geliyor. Aslanlarımızın konvoyları apayrı geliyor. Kardeşlerine koşmaya, kardeşine koşmaya geliyor. Bunun sevinci anlatılabilir mi? Bu güzel şevk anlatılabilir mi? Sadece yaşanır. Evet değerli izleyenler, Hankendi'ye, Hocavend'e, Laçin'e, Kelbecer'e ve birçok yere tamamen Azerbaycan ordusuyla girme aşkı için, bugünleri görme aşkı için şimdiden bir Bismillah diyoruz. Hepinize beni izlediğiniz için teşekkürler. Yaşasın Azerbaycan, yaşasın Karabağ, yaşasın Karabağ Azerbaycan, yaşasın Azerbaycan Karabağ. İkisi bir ve bütün ve sonsuza dek böyle kalacak. Evet değerli izleyenler, bir dahaki konuya kadar hoşça kalın.